Merhaba, bugün yine bir defter videosuyla karşınızdayım tabii ki. Bugün ne yapacağımıza gelirsek. 3 farklı notepad yapımını anlatacağım. Bunun için bazı araştırmalar yaptım. 3 tane set halinde yapmaya karar verdim. Bir tanesi Kendime Notlar isimli notepad'imiz olacak. Bir tanesi dolaba yapıştırabileceğimiz, hatta onu magnetli yapacağım, market listesi oluşturacağız. Bir tane de yapılacaklar, to do list gibi yine bir notepad serisi diyelim. Bunun için şöyle 3 adet böyle kağıtlar. Bunun boyutunu söyleyeyim hemen. 8 santime yaklaşık 17 santim gibi bir ölçüsü var ama yine siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben böyle ince uzun bir boyut tercih ettim. Bunlardan elimizde 3 tane olması lazım. Şimdi ilk aşama olarak ciltleme işleminden başlayacağız. Kıskaçlardan yardım alacağım. Öncelikle bu sayfaları şöyle sabitlemek için tutturuyorum. Evet. Şimdi siz burada durun. Tutkal kullanıyorum yine. Bu sırt kısmına yine tutkal süreceğim. Ve böyle kurumaya bırakacağız. Evet, şimdi bu bebekleri kurumaya bırakacağız. Birazdan dönerim. Evet, şimdi bunlar sanıyorum ki kurumuştur. Bunları alıyorum. Evet, jilet gibi görünüyorlar. <laughs> Jilet gibi görünüyor dedikten sonra yalnız neyse dur. Ve fire vermişiz. Onun dışında hepsi iyi. Şuna birazcık daha süreyim. Şu kısmına bir şey olmuş çünkü. Boyu yetmemiş. Tamam. Şimdi elimizde böyle 3 tane notepad olmuş oldu. Sıradaki aşamamız köşe yuvarlama olacak.
Köşelerini de yuvarlayıp artık bu son formuna getirdikten sonra bunu böyle yaptım ama mesela bu işte artık bu notepad şeklinde. Bunu istersek böyle bir tanesini kopartabiliriz. Böyle. Şimdi burada her biri için şöyle kendime 4 santimlik bir alan ayıracağım. Bu yine üniversiteden kalan Artline kaligrafik kalemim var bir tane. Ucu böyle kesik uçlu görünüyordur umarım. Bununla yazmaya karar verdim. Evet. Sıradaki Tamamdır. Şimdi cinayet izlerini siliyoruz. Şimdi bu market listesi olana bir de buzdolabına yapıştırmak için arkasına böyle bir magnet yapıştıracağım şimdi. Bunu silikonla yapıştıracağım. Şöyle. Silikon tabancamla pardon. Oldu galiba. Ve sanırım bu videomuzda bu kadar. Böyle 3 tane farklı notepad fikri göstermek istedim size. Bu çeşitlendirilebilir, renkli sayfalarla yapılabilir. Buradaki yazılar yazılmayabilir ya da bilgisayarda tasarımınızı yaptıktan sonra baskıları alıp her bir sayfayı kendi tasarımınızdan oluşacak şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi hayal gücü sınırsız. Burada iş size düşüyor. Ben sadece bir fikir göstermek istedim. Bu kadar. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Yine bu video ile ilgili görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.